otuz ikinci sorumuz bir bölü iki eksi üç bölü üç bölü dört eksi bir bölü dört e, parantez içerisinde bir eksi bir bölü dört işlemin sonucu kaçtır diye soruluyor. Şimdi buradaki arkadaşlar mantığımız paydalarını eşitleyip e, düzenlemek. Hemen ilk kesrin pay kısmına gittiğimizde paydalarını eşitlersek bir eksi altı bölü iki gelecektir. Alt tarafa geldiğimizde üç bölü dört eksi bir bölü dört. Şimdi burada sakın üç bölü dörtten bir bölü dördü hemen çıkarıp yazmayın. Çünkü burada işlem sırasına dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle bölme işlemini yapacağız. Sonra çıkarmaya geleceğiz. Şimdi bölme işlemini yapabilmek için şu parantezin içindeki sayıları paydalarını eşitlememiz lazım. Payda eşitlediğimizde dört eksi bir bölü dört gelecek. Şimdi pay kısmındaki sayımız eksi beş bölü iki oldu. Paydaya geldiğimizde üç bölü dört eksi bir bölü dört bölü, bakın parantez içerisi üç bölü dört yapıyor. Düzenlemeye devam edelim. Eksi beş bölü iki, payda da üç bölü dört eksi bir bölü dört. üç bölü dört ters çevirip dört bölü üç olarak yazıp bölme işlemini yaptık. Çarpmaya dönüştürdük. Eksi beş bölü iki. Burası arkadaşlar üç bölü dört eksi sadeleştirirsek bir bölü üç olacak. Şimdi paydalarını eşitleyelim üç ve dört ile. Eksi beş bölü iki. Burada dokuz eksi dört bölü on iki gelecek. Yani pay kısmı eksi beş bölü iki. Payda kısmında da beş bölü on iki olacak. Şimdi bölme işlemini yapalım. Birinci kesrimizi aynen yazalım. Eksi beş bölü iki çarpı diyelim. İkinci kesri ters çevirelim. on iki bölü beş. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda arkadaşlar sonuç eksi altı çıkacaktır. Yani doğru seçeneğimiz E seçeneği olmalı.